Abone olmayı ve <coughs> beni unutmayın arkadaşlar. Mincraft serimi çıktı. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Arkadaşlar bir de videolarımıza beğeni, like, abone gelmiyor. Videolarım birazcık sıkıcı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlarımızla oynamamız için bu video arkadaşlar, bakın bu video aşağı kısımdan like, abone olmayı, bildirimleri açarsanız bir de beğenirseniz arkadaşlar tamamdır. Minecraft serimizi eğlenceli ve kişili kişili oynayacağız. Bir de arkadaşlar bir tane ev yapım var. Havuzu mavuzu çok güzel, hem de 3 katlı. Onun aynısını yapacağım. Evimi göstermemi istiyorsanız Minecraft'ta video 1500 tane like istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar atmazsanız kanalımı bitiriyorum. Kanalım burada bitiyor arkadaşlar. Kulaklık taktım, inşallah sesim birazcık garip gelebilir. Sesim birazcık kısılmış olabilir. Arkadaşlar. Eğer bugün bir gün içinde 1500 like gelirse tam 5 video bir anda yapacağım. 5 video aynı anda yapacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yoksa ben giderim. Tamam arkadaşlar. Abone olmuyorsanız arkadaşlar bir dakika. Kanalımıza abone olursanız, beğenirseniz TikTok hesabımıza bakarsanız arkadaşlar bir tane çekiliş yapacağım. Bakın çekiliş. Ne çekilişi ne? Lazım değil ama bu hayvan severler için bir çekiliş olacak. Kedi çekilişi. Yani bir kedi hediye edeceğim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar yorum kısmından yazabilirsiniz. Arkadaşlar en lazım olan ve en biz oylama falan yapacağız. Rastgele yapacağım arkadaşlar. Ben kimin daha çok ihtiyacı varsa ona vereceğim. Arkadaşlar bir de eğer TikTok hesapları olanlar buna ve herkes TikTok hesabını yorumlara yazsın arkadaşlar. TikTok hesabına kim daha çok kalp, kim daha çok TikTok'tan beğeni ve kalp almışsa ona, bir o kişi hayvan severse ona kedisini vereceğiz arkadaşlar. Bakacağım arkadaşlar. Diğer ikinci videomda kim kazanmış kim kazanmamış söyleyeceğim size. Bir de kazanan arkadaşlar yani herkes isimlerini söylemesi lazım. Onların isimlerini de zaten yazabilirsiniz. Bir de beğeni atmayı bak 1500 like atıyorsunuz hayvan severler için kedi veriyoruz ama bir kişiye ise kime çıkacak bilmem. Bir de bugün iki tane Minecraft videomuz var. Yarın da 3 tane Minecraft videomuz var. Abone olmayı ve beğenmeyi hadi size bağlı.